Burada en iyi yapacak olduğu şey reklam filmi değil. Ne peki? Yani niye o yönetmen mesela?
Çünkü e, yani Nicolas Caycayo kendisinin adı. Bu ödüllü bir İspanyol yönetmen ve ve bu tür kişisel, naif e, bir duygu yoğunluğu yaratmak e, gereken projelerde çok başarılı olmuş birisi.
Ne üzerine ödülü?
E, yani niye çok başarılı? Detaylara çok dikkat ediyor. Özellikle böyle kişisel bir e, dünya yaratılması gerektiğinde.
Aslında belki, belki
Kaç tane yönetmene baktık.
Mesela biz bu filmi izlerken, biz bu filmi izlerken mesela çok genel olarak bakıyoruz ya, fotoğraf gibi yani bakıyoruz mesela.
Evet.
E, çerçeve olarak ayrıntılı incelemiyoruz seyirci olarak. Burada mesela e, bizim fark edemediğimiz bir de detay var mı? Mesela bak şurada şöyle bir şey var diye gözümüzden kaçtı.
Yüz, yüzlerce var.
Mesela hani bir sandık açılıyor, orada işte bilyeler falan var.
Bilyeler, küçük bir araba, yani bunların hepsi özel olarak tek tek oraya konulmuş şeyler
Evet.
aynen.
ee, ve Nicolas'ın da çok kuvvetli olduğu bir konu.
Mesela ben küçük arabayı görmedim onu.
Bir de, bir de zaten filmi her seyrettiğinizde başka bir şey,
Hiçbir detay atlanmamış. Bütün her noktası önceden hazırlanmış.
Evet.
Öyle düşün.
sanki aslında böyle bir sinema filmi gibi zaten, yani zaten bizi heyecanlandıran kısmı da oydu. Yani Nicolas buna dedi ki,
Bu gri saçlı, karizmatik, yakışıklı adam var.
Evet, kendisi o.
evet aynen ta kendisi.
<laughs>
Soldaki değil.
Soldaki öğretmen.
Öğretmen o.
Benim benim <laughs>
Ya biliyorum, şaka yapıyorum.
Ya gerçekten aslında çok hani güzel bir soruydu çünkü hani Türk yönetmen de çekebilirdi.
öğretmenim benim ya.
Çünkü aslında Türkiye'de geçen bir öykü.
Evet.
Hani Türkiye'de geçen bir öykü en iyi de Türk anlatır diye düşünebilirdik. Yani çok çok şey yaptık.
Ama evrensel bir his sonuçta ve e, evet o
Hani çok Türk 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 yönetmenlerle de pardon e, şey yaptık, konuştuk, şey yaptık. Ama Nicolas gerçekten öyle bir tretman gönderdi ki, öyle bir hani bu filmi gör nasıl gördün öyle bir anlattı ki bize. Biz hepimiz birden çok heyecanlandık. Yani hani kendi, kendi filmimizden bile daha büyük bir filme doğru gittiğini fark ettik ve hep hep beraber zaten o kararı verdik. Dedik ki yani evet o zaman hani yabancı bir yönetmen olsun. Hani Türkçe bilmemesine rağmen, yani Türkiye bilmemesine rağmen biz onu hani o taraflarını, o eksiklerini kapatacağız ki zaten hani prodüksiyon şirketi hani onu gayet iyi kapattı. Hani hiç kimse bunun hani Türk bir yönetmen tarafından çekilmediğini anlamaz. Yani gerçekten yetmişlerde yaşamış bir Türk çocuğu, herkesin şeyi vardır. Hani herkesin okulu, herkesin sınıf orası, herkesin işte bisikleti. Hani o his çok doğru bir şey. Ama öyle bir evrensellik kattı ki gerçekten Nicolas ve biz çok heyecanlandık. Dedik ki evet yani bunu o, o yapmalı ve o çekmeli. Ve ortaya çıkan film de zaten birazcık şey reklam filmi gibi değil, sinema filmi gibi. Gerçekten böyle sanki hani Spielberg'in bir çocukla beraber çektiği bir film gibi duruyor ve herkes de bize bunu soruyor aslında.
Son dönemde birkaç tane böyle başarılı film var. İnşaat alanında da var, başka alanlarda da var. Ee, nedenini bilmiyorum. Sosyal medyada bu tür filmlerle ilgili olarak hep şöyle şeyler geliyor. Diğeriyle ilgili olarak da geldi de ben oraya girmemiştim. Yani o konuya girmemiştim. Burada da mesela yayından önce bana dediler ki o film bir şeyden esinlenme, ben biliyorum. Hangisi dedim, peki söyle hangisi? Yani tam hatırlayamıyorum. Böyle bir şey oluyor değil mi? İnsanlar mesela aşk gibi. Ya birden fazla insana aşık olduysan yaşamında o duyguyu hissedince suçlayabiliyor muyuz? Diyor biliyoruz. Sen daha önce de hissettin mi bunu? Yok yok, ilk kez.
Yani burada da mesela şöyle şeyler söylediler bana yayında.
Herkes çok kendinden bir şey bulduğu için tabii ki
O film ben bir hangi film diyorum yok. Size de öyle geliyor mu? Bu filmi siz bir yerden,
Şimdi dünyada o kadar görsel var ki, o kadar film seyrettik ki, o kadar kitap okuduk ki, o kadar televizyon, yüzlerce işte kanal var.
değil mi? Evet.
Yani aslında e, hepsi birbirine de benzeyen de çok öykü olabilir tabii ki yani.
Benziyor. Şeyde de var yani yurt dışında da var mesela, buraya geliyor tamam bizim belki o yetmişlerdeki köy filmlerini birebir çekmiyor ama e, ben en az on tane film biliyorum İngiltere'de. O klasik zengin erkek fakir veya zengin kadın. Ya Woody Allen'ın bin dokuz yüz altmışlarda siyah beyaz yaptığı bir film var. Los Angeles'ı kuran bir mimar kızı bir müzisyene aşık oluyor. Onu milyonlarca dolar verip daha yeni telif haklarını aldılar. Hani şimdi kimseye de söyleyemiyorum kim aldı diye de. E ya bu şimdi çok mu süper bir senaryo? Bence değil. Ben vermem mesela. Gider başka bir senaryo ama evrensel aslında. Yani şimdi orada sen bunu çaldın işte al yazmalımdan çaldın falan mı diyeceğiz? Orada minibüs şoförüyse öbür adam da tır kullanıyor yani.
ya zaten ben edebiyat mezunuyum. Ee, hani hikaye aslında hani değişmiyor.
Evet.
Hani çok eski hikayeler hep bir kere daha başka bir yorumla anlatılıyor. Yani Romeo Juliet de böyle, işte Hamlet de böyle ama hani bazı ustalar hani el attığı zaman başka türlü oluyor.
Evet.
Başkaları anlattığı zaman belki çok daha başarısız oluyor. Önemli olan zaten hani o öz hikaye değişmiyor ama onun anlatım dili ve tekniği değişiyor.
Doğru doğru.
Burada da hep beraber yani ben o, o özellikle çok söylemek istiyorum çünkü gerçekten bu bir ekip işi.
Söyle de reklama gidelim.
Bu herkesin filmi. O yüzden de herkes aa ben bunu bir yerden tanıyorum diyor.
Peki. Ee, bu reklam sohbetinin üzerine şimdi kendi reklam kuşağımıza bir göz atalım.
Senin yaşındayken bir masal gibiydi ilkokul günlerim. En büyük hayalim sınıf başkanlığı. Öğretmenimiz bir tohum verdi her birimize. Hayatta ne ekerseniz onu biçersiniz. Gösterin farkınızı, hak edin başkanlığı dedi. Büyüktü hedeflerim. Hemen koyuldum yola. Saklı hazinelerimi çıkardım ortaya. Topraktan başladım maceraya. Sihirli güçlerimi birleştirdim en yakınlarımla. Şarkılar bile söyledim ona. Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Işığını hiç eksik etmedim. Sıra dışı denemeler de yaptım ama ne yaptıysam meyve vermedi emeklerim. Derken seçim günü geldi. Çaresiz gittim okula. Hayal kırıklığımla. Ama öğretmenimiz beni seçti. Çok sevindim. Neden ben diye sorduğumda, çiçek açması mümkün olmayan tohumlar verdim her birinize. Sen doğrudan şaşmadın, inandın, başardın dedi. kırk yedi yıldır doğrudan hiç şaşmayan bir inşaat şirketi var.
İşte gündemde Merva Ulusoy'un bu haftaki konukları Portakal Sanat Evi sahipleri Rafi ve Maya Portakal. Portakal Sanat Evi'nin bin dokuz yüz on dörtte Kapalı Çarşı'da başlayan ve günümüze uzanan hikayesi, öne çıkan müzayede ve sergiler bu hafta İşte Gündem'de konu ediliyor. Merva Ulusoy'la İşte Gündem yarın on beş otuzda.
Hazır kartlıların hediyesi hazır. Şimdi yirmi lira ve üstü yükleyen Turkcell hazır kartlılar hediye dakikalar kazanıyor. Haftanın bir günü bir saat bedava konuşuyor. Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
Yeni Honda Civic. Şimdi anlatacak daha çok şey var.
Tapulu ve kira garantili dünyanın ilk otel odaları. Caprice Gold İstanbul.
Sevgili seyirciler, yayınımıza sıcak bir gelişmeyle ara veriyoruz. Koska fırında helva çıktı. Restoranlarda yemekten sonra yaşadığınız sıcak helva keyfi artık Koska ile evinizde. Koska, tatlı bir lezzet geleneği.
İki saray odası alana bir saray odası hediye. Caprice Gold İstanbul.
Gözünüz arkada kalmasın. Protect V I P Özel Güvenlik Hizmetleri.
Kendisini beş yılda ödeyen dünyanın en karlı yatırımı. Caprice Gold İstanbul.
Bu ay sızıntı okumak için çok nedeniniz var. Zihinsel aktiviteler bunamayı, Kur'an ayetlerini ezberlemek Alzheimer'ı önler mi? Yaşlılık hastalığına yakalanmamak için neler yapmalı? Bunama ve Alzheimer'la ilgili merak edilenler Sızıntı Ocak sayısında. Sızıntı, bir dergiden daha fazlası.
Aidatsız, masrafsız, vergisiz dünyadaki tek gayrimenkul. Caprice Gold İstanbul.
Sen ki bir saatte otuz iki mail, yirmi sekiz telefon, sekiz toplantı talebine yanıt verdin. Sen ki iki dakikada üç level atladın. Sen ki maç günü yengeyi evden gönderdin. Biz tarladan mis gibi domatesi biberi sadece yüzde yüz mozzarella peynirini etin en lezzetlisini almışız. Tazecik hamuru anında açıp malzemeleri dilimleyip özenle hazırlayıp pizzanın alasını yapmışız. En geç otuz dakikada getirmişiz. Böylesi anların lezzetine lezzet katmışız. Çok mu? Domino's en lezzetli anında yanında.
H T C Sensation X L with Beats Audio. Beats kulaklığıyla tarifenize ek ayda altmış dokuz liradan başlayan fiyatlarla. İlk kez ve sadece Turkcell'de.
Ee, anlattıkları yarım kalan veya yayından sonra bana şunu söyleyecektim araya girdim diyecek olan var mı aramızda?
Ya şimdi konuşsun ya sonsuza dek sussun.
Ha yok, yayından sonra bir daha buraya gelmeyelim yani, hani öyle bir sorunumuz yok değil mi? Varsa söyleyeyim valla. Çünkü ben e, aktöre dönmek istiyorum.
Yok yok, devam edelim.
<laughs> Ondan sonra.
Selebritimiz de, ünlümüz, meşhur, meşhurumuz belli yani burada.
Evet, meşhurumuz belli. Ee, şöhret olduğunuzu düşünüyor musunuz biraz? Mesela az çok tanıyorlarmış mesela bu filmden sonra. Ben sizi bir filmde gördüm diyen olur mu?
Şimdi ben beş tane kitap çıkarttım. Yüzlerce kere televizyona çıktım. <laughs> Yani <laughs> yani şimdi e,
Oo, yani hiç bizde. Evet. Beş kitap ne anlattınız?
benim şiirlerim var, makalelerim var yüzlerce. Beş tane kitabım oldu bugüne kadar. İnşallah daha yeni kitaplarım da olacak, çıkacak. Mesela romanlarım var. Kafamda kur romanlarım var.
Soru yanlış adama gitmiş. Roman var.
Kafamda kurguladığım, bitirdiğim ama yazacağım, bitireceğim, oturacağım. Bir de onun filmlerini çekeceğim inşallah.
Evet.
Ama artık oynar mıyım, oynamaz mıyım bilmiyorum ama
İyi bir senaryo gelse film çeker misiniz?
ben daha çok hani kendi yazdığım e, senaryolar var. dört beş tane yazdığım var. Hele bir kere onların bir filmlerini bir yapmak istiyorum.
Kendinize özel ev yaptınız mı?
Şimdi terzi söküğünü dikemez. Bu bir gerçek realite. Ee, ben birkaç sefer kendim ev yaptım. Çok da güzel yapmışım. Arkadaşlar geldi. İlla, illa Serdar abi bize sat, bize sat. Müşteri de çıkınca dayanamıyorum. Mutlaka satıyorum yani.
Evet.
Yani ticaret biraz da özümüzde, ruhumuzda var yani, yapabilecek bir
Evet.
Şimdi e, motivasyon konusunda tezi olan biri olarak söylüyorum.
şey yok.
İnsan vardır böyle çok güler yüzlüdür, çok şirindir ama bir yeri vardır yüzünde, sağında, solunda ve bunu sinirlendiği anı görebilirsiniz orada.
Evet. Evet. Falso, falso verir.
Hiç yok.
Yok mu?
Mesela iş yerinde siz, siz eminim yani onu yaşamışsınız ama sinirlendiğiniz bir an var mı böyle delirdiğiniz böyle masa, cam, çerçeve?
Ben ben sinir ben, tabii ben sinirlenirim. Ama sinirlenince harbi sinirlenirim.
Ya hiç durmuyor.
Bir de şu vardır. Akşam vurdum kafayı yatar uyurum.
Yüzünden de okunur ama.
Yani ben de çok fazla iş olmasına rağmen kendimi strese sokmam.
Evet.
Yani onda on buçukta yatarım. Saat dört beşte kalkarım. Sabah yedide mutlaka işimdeyimdir. Akşam sekiz buçukta çıkarım işten.
Evet.
Çok yoğun çalışırım ama strese girmem. Kafama takmam yani.
Yani bu program şu anda mesela izliyorlar ya ailenizden falan.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle mi diyorlardır sizce? Biraz abarttın, o kadar da melek değilsin mi diyorlardır?
Yok. Yok. Ben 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 sinirlendiğim zaman sinirlenirim.
Çok özel bir şey ama.
Yani harbiden sinirlenirim.
Anladım.
Arası yok bende. Balık burcuyum. Aslında böyle bir hani çift yönlü de diyebilirsiniz. Bazen böyle çok melankoli olurum, düşünceli olurum. Bazen böyle çok hiperaktif olurum.
Böyle iki yönüm vardır aslında.
O zaman şey, bu sefer bağlıyım.
Hı hı.
Yani kimseyi sinirlendirmeden her şey güzel giderken böyle burada bitirsek de aslında ben başka bir programda yine bir araya gelirsek size sorsam ev alırken neler yapsak falan diye. Hani kendim için değil lan, seyirci için ya vallahi yani. Olur mu o, yoksa şurada toparlayalım mı?
Burada toparlarız. Daha sonra mutlaka bir program daha yapalım Mehmet Bey.
Evet. Ee, Serdar Bey, çok çok teşekkür ederim.
Hı.
Hem sanat hayatınızda hem ticari yaşamınızda başarılar diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun, var olun.
Sizlere de programa katıldığınız için e, Tamer Bey, ondan sonra Sami, sana da e, herkese programa gösterdiği ilgiden dolayı ayrı bir teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Mutlu günler.